Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yıllar boyu kaplumbağalara atfedilen, yani bir olayda onların örnek gösterildiği davranış ve biçimlerine bağlanmış özellikleri nelermiş? Benim yaptığım araştırmalar ve gözlemlemelerim ve onların karşılaştırması nelermiş? Onunla ilgili bir söyleşi yapmak istiyorum. Daha önceki videolarımda gösterdiğim gibi ilkokul sürecinden beri benimle eşlik eden kaplumbağalarım var. Burada site olmadan önce burası ormana yakın bir tepeymiş. Ve kaplumbağalar yaşıyormuş. Site yapıldıktan sonra içeride olan kaplumbağaları beslemeye başlamışlar ve burada kalmaya başlamışlar. Sonra biz kendileri kaplumbağalar daha fazla çok insan ve araçlar olmaya başladığında insanlarla yaşamaları güçleşmiş. Biz de kaplumbağaları büyüklerini bıraktık. Ama içeride kalan kaplumbağalar yumurtladıkları için onlar çıktığında yavrularını doğaya salamazdık. Çünkü büyükleri salabilirdik. Kendilerini savunabilirlerdi. Ama küçükler savunamazdı. Onlar zarar görebilirlerdi. Onlara neler saldırabilirdi? Bizim burada olan yırtıcı canlılar çakal, tilki, sansar, atmaca gibi diğer vahşi kuşlar var. Ben de onları savunmak, onları korumak için onları bir geçici olarak onları büyüyene kadar salarım diye onları beslemeye başladım. Onlar için böyle bir teraryum yaptım. İşte benim kaplumbağalarım. Gel bakayım sen tatlı şey. Tostiş. Ailemizin en küçüğü. Yavru. Bunlar orta yaşlılar abiler. Bu da baba.
Kaplumbağalarımı en iyi yaşamaları için onlara doğal bir ortam yaptım. Sonra onlara genellikle yuvaları gömülebileceği toprak ve onlara doğal testi ya zaten kilden olduğu için doğal yani. Kilden ısıtılıp yapılıyor. Ya sonra içine gömülebileceği de toprak, sonra tırmanmaları ve kasların geliştirmeleri ve yürüme parkurları yaptım. Tabii kasların geliştirmeleri için tabii ki de taş sopa kütük aldım. Ya koydum. Güzel bir teraryum oldu onlara. Sen ne tatlı şeysin. Bir kış yağmur yağdığı için su toprak çok emdiği için ememez hale geldi ve bir süreliğine geçici olarak havuz gibi oldu. Kaplumbağalarım yazık. Suda boğulma tehlikelere geçirdiler. Tabii bu kadar büyüklükte değillerdi. Küçüklerdi birazcık. Evet, onları kurtardım. Yıllar geçtikçe birlikte büyüdük. Onları büyüdüğünde salacaktık. Ama onları bırakmak güç. Bunu kabul etmeliyim. Kaplumbağaları sadece ben sevmiyorum. Kaplumbağaları efsanelerde de anlatılıyor ve seviyorlar da. Evet, doğru. Ayrıca da onları iyi özellikleri temsil ettiğini söylerlerdi. Mesela bilgelik. Efsanelere göre kaplumbağalar bilgedirler. Sizce neden masallarda hep kaplumbağa bilgedir? Yoksa gerçekten kaplumbağalar bilge mi? Gel bakalım tatlı şeysin. Bilimsel araştırmalara göre kaplumbağaların hafızaları, koku almaları ve yön duyguları çok yüksektir ve çok uzun ömürlüdür. Sürüngen grubunda yer alırlar. Memeli hayvanlara göre daha az gelişmişlerdir. İçgüdüleriyle hareket ederler.
Kabuklarıyla çok dayanıklıdırlar. Herhalde efsanelerde dayanıklı olanın ve uzun yaşayanın çok tecrübe edeceği, güçlü hafızanın çok bilgi toplayacağı, yön bulma ve koku alma duyularının da onların gitmek istedikleri yolda yardımcı olduğu düşüncesiyle kaplumbağalara bilgelik özelliği yüklenmiş olmalı. Hafıza, yön bulma, koku alma duyularının çok yüksek olduğunu ben de gözlemledim. Bu yaz büyüyenleri o bizim sitenin yanındaki orman arazisine geçiş olan yere o kaplumbağalarımızı bıraktık. Ama çok şaşırdığım bir olaydı. Tabii anlıyorum, ben biliyorum onların çok koku alma ve yön bulma duygularının çok sık ama bu kadar da olacağını düşünmemiştim. Ta oradan yürümüşler, bizim kapının önüne kadar gelmişler. Bir de bahçeye girmeye çalışıyorlar. Hayrette kaldım yani. Böyle bir şey olmasını, böyle bir şey olacağını hiç düşünmemiştim. Daha sonra onu doğada bir kilometre daha uzağa gönderdik. Ama ikisi de geri geldi. Onları gönderdiğimizde bir tanesini geri gönderdik. Bak daha uzağa gönderdik ama bu kaldı. İşte gelenlerden bir tane ki hokkabaz bu. Evet, bakalım o da gelecek mi? Yani bunun gelmesine bir hayret ediyorum. O gelirse artık ben çok çok iyice hayretten öleceğim herhalde. Bu davranışlarından çıkarımım nedir? Ben bu kaplumbağaların benim sevgimden dolayı geldiklerini düşünmüyorum. Çünkü zaten görüyorum, gözlemledim. Kaplumbağalar aralarında hiçbir sevgi bağı yok. Birbirleri de taş üstü taşmış gibi üstüne çıkıyorlar. Yani sanki orada bir canlı yokmuş gibi. Yani bu da demek ki sadece şunu anlayabiliyorlar. Belirli akıllarında belirli bir şey var. Yani kendini savunuyorlar. Bizi burada sulu marulları bulamadılar. Orada bıraktığımız yerde. Sulu marulları ve güzel domatesleri bulamadılar ve buraya geri dönmek istediler. Belki de kendilerini korumak istiyor. Korunamıyorlardı. Orada yırtıcı bir canlı geldi ve onları çok korkuttu.
O yüzden buraya geri dönmek istediler. Her ne olursa olsun hafızalarındaki en iyi koşul olanı taradılar ve bu adrese geldiler. Kapının önüne kadar. Bu demek oluyor ki yön bulma duyguları aşırı yüksek. Aslında içgüdüsel olarak kendilerini korumak için bir plan yaptılar ve uyguladılar. Anında işte geldiler. Tabii bunu da bir çeşit düşünme olarak sayabiliriz. Sonuçta bir plan yapmışlar ve uygulamışlar, değil mi?
Efsanelerde, masallarda kaplumbağalar bilgelik dışında dayanıklılık, koruyuculuk, sabır, azim, ölümsüzlük, sonsuzluk simgeleri de olmuşlar. Tıpkı bilgelikte olduğu gibi bunların da belirli bir sebepleri var. Herhalde sert kabuklarının oluşu dayanıklılığı, evleri sırtlarında taşıyor olmaları ve tehlike anında içine girebilmeleri koruyuculuğu, bir yerden bir yere gitmeleri için yavaş ve uzun yürüyüşleri, sabır ve azmi, uzun ömürlü canlılar olmaları ölümsüzlük ve sonsuzluğu düşündürmüştür. Çeşitli Türk halk inanışlarında kaplumbağalar uğurluymuş. Evlere, bahçelere kaplumbağa kabukları asılırmış. Koruyuculuk, bilgelik ve ölümsüzlük özellikleri ile kutsal sayılırlarmış. Hatta halı, kilim, takı gibi geleneksel eşyalarda da motifleri kullanılmış. Eski Türk hanedanlarından Göktürklerle ilgili bir yazı okumuştum. Göktürk kitabelerinde, yani yazıtlarında Kültügen anıtı dev bir kaplumbağa üzerine oturtulmuş. Yazıtın tepesinde de ejder başlarının oluşturduğu bir kemer var. Bu evreni simgeliyormuş ve hanedanlığın sembolüymüş. Kaplumbağa burada koruyuculuk ve gücü temsil ediyor olabilir.
Kaplumbağalara çoğunlukla olumlu özellikler verilmiş olmasına rağmen bazen de hileci, bencil özelliklerin yüklendiği efsaneler de vardır. Hatta bu efsanelerde hileci ve bencil insanların kaplumbağaya dönüşümleri kanıtılmıştır. Düşünüyorum da bir kaplumbağa nasıl hileci olabilir? Herhalde hilecilik özelliği kabuğunun taşa benzer şeklinde ve üzerinde desenlerle düşmanlarından saklanabilmesi, yani kamufle olabilmesinden dolayı verilmiş olabilir. Bencillik de tabii ki bireysel hayatlarından kaynaklanıyordur. Efsanelerde anlatıldığına göre hileci veya bencil olan kişiler olumsuz davranışları gösterdiklerinde bir şekilde kullandıkları malzemeler arasına sıkışarak üst kabuk ve alt kabukları ile bir kaplumbağaya dönüşmüş olurlar. Mesela hileci bir tüccar malını büyük ölçekte alıp küçük ölçekte sattığından büyük ölçek sırtına, küçük ölçekte karnına geçerek kaplumbağa olur. Başka bir efsanede bir kişi komşusunun büyük tabakta ödünç aldığı buğdayı küçük tabakta geri verdiğinde büyük tabak sırtına, küçük tabak karnına geçerek kaplumbağaya dönüşür. Utanma duygusu da kaplumbağaya yüklenmiş başka bir özelliktir. Bu durumda kaplumbağa korktuğunda bir anda kabuğuna çekilmesi utandığı şeklinde yorumlanmış olmalı. Bununla ilgili de çeşitli efsaneler de vardır. Mesela bir gelin küvette yıkanırken kayınbaba gördü diye utanıyor ve öyle bir istekle örtünmüş olmayı diliyor ki içinde durduğu küvet ters dönüp sırtına geçerek kaplumbağaya dönüşüyor. Efsanelerde genellikle insanken ama bazen de hayvanken çeşitli sebeplerden kabuklu bir kaplumbağaya dönüşümden bahsedilir. Acaba binlerce yıllık geçmişi olan insanlığın bu efsanelerde milyonlarca yıllık geçmişi olan kaplumbağalar ile ilgili anlattıkları bu dönüşümün bilimsel bir gerçekliği de var mıdır? Kaplumbağalar biliyorsunuz ki bilimsel olarak kabuklu sürüngenlerdir. Efsanelerde anlatılan insanların veya hayvanların bir sebeple iki cismin altına ve üstüne yapışmasıyla kaplumbağaya dönüşmesi olayının bilimsel açıklaması aslında milyonlarca yıl öncesine dayanıyor. Bilim insanları 220 milyon yıl önce yaşayan yarı kabuklu bir kaplumbağa türü keşfetmiş. Bu kaplumbağanın üst kısmında kaburgaları genişleyerek kaynaşmış ancak omuzları tam kaynaşmamıştı. Alt kısmı ise tamamen oluşmuştu.
Çin'de ise 228 milyon yıl öncesine ait kaplumbağanın atası olan bir türe ait bir fosil bulunmuş. Ve bu kaplumbağa ise tamamen kabuksuzmuş. 240 ve 280 milyon yıl öncesine ait iki ayrı fosilde kabuksuz kaplumbağa ataları tespit edilmiş. İlginçtir ki daha yeni yeni keşfedilen bu kabuksuz bir hayvanın bir sebeple kabuklu kaplumbağaya dönüşmesi olayı bilimsel keşiften çok önceleri efsanelerde anlatılmıştır. Örneğin Çinliler gibi bazı kültürler kaplumbağanın kabuğundaki güzel işaretlerin evrenin derin gizemlerini barındırdığına ve yazının icadının ateşlemeye yardımcı olduğunu da inanıyormuş. Bir başka seferde bunun nedenini araştırmak isterim. Buradan çıkarımım nedir dersiniz? Bence bir bilim insanı önyargılı olmamalı, her fikri açık olmalı, bir dedektif gibi her çeşit ipucunu değerlendirebilmelidir. Kim bilir bu efsanelerimizde daha neler neler gizlidir. Bu arada kaplumbağa kabuklarının neden var olduğunu biliyor musunuz? Eminim şimdi çoğunuz korunma amaçlı diyecek. Evet ama esas önemli başka bir sebebi daha var. Kaplumbağa kabuğu kaplumbağanın uzun süre nefesini tutmasını sağlıyor. Böylece suyun altında uzun süre kalabiliyor. Belki geçmişte bulunduğu ortamda çok su vardı. Ve uzun süre su altında kalması gerekiyordu. O nedenle de kabukları gelişmiş olabilir. Kaplumbağalar sembolleştirildiği anlamlarla ilgili resim sanatında da karşımıza çıkıyor. Mesela Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağalar ve Adam ya da daha bilinen adıyla Kaplumbağa Terbiyecisi resmi çok ilgimi çekmiştir. Resmin bir arayla ressam tarafından çizilmiş iki aynı versiyonu vardır. Bu resimlerle ilgili bir sürü yorum okudum. Bence iki resim arasında farklar bize ressamın ne anlatmaya çalıştığını gösteriyor. İlk resimde yıkık dökük bir ortamdaki kaplumbağalar eski kafalı dar görüşlü bir nesli terbiye etmeye çalışan gizli bir dervişi, ikinci resimde yenilenmiş bir ortamdaki yavru kaplumbağalar ise uzun bir süreçten geçerek bilgeliğe, yeniliğe, gelişime ulaşacak sonraki nesli terbiye eden gizli bir derviş anlatıyor. Ayrıca hiçbir yorumda görmediğim bir şey daha ekleyeyim. İlk resimde bir testi yok ama ikinci resimde var. Bu da içinde su olduğunu ve temizliğin, yenilenmenin ya da hayat bulan bir şeyin olduğunu simgeliyor olabilir. Gizli bir derviş diyorum çünkü adam dervişi simgeleyen neyi arkasında gizliyor. Ve oradan bir cami. Yorumlara göre o adam ressamın kendisiymiş. Öyleyse gizli olması daha doğru olur.
Çünkü kendisi aslında bir ressam, arkeolog ve zamanında müzelerin ve pek çok şeyin kurucusu. Bu benim yorumum. Tabii diğer yorumları da okuyabilirsiniz. Arkadaşlar, kaplumbağalar üzerine söyleyecek çok şey var ama ben şimdilik burada bitiriyorum. Umarım bu söyleşiden keyif almışsınızdır. Hoşça kalın.